Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra geri döndüm ve yeni bir oyunla karşınızdayım. Mount and Blade Warband. Arkadaşlar yeni serimiz olabilir. Tabi e, bunu sizin karar vermeniz gerekecek. Uzun zamandır da bakamıyordum bilgisayar. Aslında iki hafta sonra döneceğim dedim ama baya, çok da uzun sürmedi ya. Kısa sürdü. Ee, yine video çekmeyi bırakabilirim ama çünkü derslerim var arkadaşlar. Onlara ağırlık vermem gerekiyor o yüzden. Hadi şimdi oyunumuza başlayalım. Umarım beni özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Abonelerimiz de çoğaldıkça çoğalıyor. Bu oyunu daha önce de oynadım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Bu oyunu daha önce de oynadım. Gerçekten ama gerçekten zor. Yani hilesiz oynanmıyor. Belki hile yapabilirim. O da bir şey şansa gelir. Ne olsak da yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Baban. Baban mı? Baban. Küfür mü la bu? Ee, ne diyeyim? Kıdemli bir savaşçıydım. Ee, çocukken falan filan falan filan. Bir asilin sarayında ya siktir ben hizmetkar olmam. Bir zanaatkar, dükkan, çocuk, çocuk. Neyse hizmetkar olak bir şey olmaz. Bu şövalye silahları. Kişisel intikam. Sevdiğim birinin kaybı, yolculuk tutkusu, evinden atılmak, para ve güç hırsıydı. Ne diyeyim lan, sevdiğim birinin kaybıydı. Bir maceracı ol ve hayatının kaderine doğru sür. Bu ne lan? Siktir lan. Tamam tamam. İsim. Ya işte en zor da bu. İsim ne koyacağız? Çok saçma. Benim her oyunda kullandığım isim. Ee, dur lan. Yanlış yazdım. Vallahi oldu mu? Tamam. Güç, çeviklik, zeka, karizma, siktir et, güç. Karizmayı ne yapacağım lan? Fırlatma, İlk yardım, mühendislik, cerrahlık, esir yöntemi, liderlik, ticaret, yön bulma, iz sürme, atlı okçuluk, okçuluk. Full okçuluğa vermem lazım. Of arkadaşlar dediğim gibi bu oyun cidden zor ya. Hilesiz oynanmaz. Hile, hileli de zevki çıkmaz size göre ama ne yapacağımı bilmiyorum. Üy. Lan bu daha iyi.
Aha bak bu güzel. Tamam bunlar boş ver. Bunlar ne lan? Ha. Ne olsam ne olsam. Saray Sultan. Devam. Sesi az gelebilir. Ya da kasıyor da olabilir ama bence kasma yok. Ne oldu? Neredeyiz biz? Amca ne haber? Amına kodumun oğlum neydiysin? Lan bu bizim adam mı yoksa? Bana niye kılıç çekiyorsun? Geber. Geber. Oo, bir tane daha geliyor, kaç. Ne oldu lan? Oğlum adam beni bir yere ışınladı bak. Adamı kafana sıkar. Niye ölmüyor la bu? Neymiş? Ha, tüccar. He. Şimdi teklif anlatmama izin ver. Bu civarda tepelerde eşkıya. Bana ne lan bu kadar paragrafı? Lan Türkçe dersinde okumuyor bu kadar paragraf. He, devam et. Lan dur. Niye bana para verdi ki ben onu anlamadım. Q mu? beş adam topla. Hemen efendim. Para vereceksen yaparım. Ne oldu lan? Ha. Oğlum oyun kasıyor mu ya? Tamam. Uş. Uuu, ne kasıyor be? La kaç kaç, bokunu yiyeyim, kaç kaç. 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 Korumalı gider beni. Başka nereye kadar gideyim? Şuraya kadar gideyim. Koş. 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 Bokunu yiyeyim, koş. Koş. Hmm, bu ne lan? Evet, kimse birliğime katılmak istemiyor mu? Adam pezevenk. Koş. Bir de bunun ışınlanma hilesi var. Bak onu yapmak zorundayım he. Yoksa siktir ben oraya kadar nasıl gideyim abi? yedi tane mi? Ulan beş tane dedi adam ya. Yetti paracıklar ya. Aslında biraz daha alayım da ölmeyeyim. Niye kaçıyor la bu salak? Oğlum pezevenkler sizi. Neymiş bunlar? Terfi et. on dinar. Lan benim param az ya. Bir envantere gir. Balığım var lan be. Saharis şehrine git.
Ya benim sesim çıkıyor mu onu bile bilmiyorum lan videoda. Acaba kestim mi? Cık, pazar yerine gir. Burası ne oğlum? Pazara gitmemiş miydik biz? Silah tüccar. Uuu. Şu kılıcı bir alalım bakalım. Oha lan benim o kadar param yok. Tamam geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Handa mıydı adam? Selamünaleyküm. Aha bizim adam. Yahutlar mı? Ha, ya haydutlar. Haydi ne yapıyormuşuz? Rehinlerin nerede tuttuğunu öğren. Sarı şerit civarında dolanan bir grup çapulcu bul, yok et, sonra da işverene kardeşini nereye götürdüğünü... Yaman. Sen niye yapmayasın lan? Pis işlerini bize yaptırıyor adama bak. Para olmasaydı nah yapardı. Aha, aha burada. Bu mu? Mavi, dur bakayım notlarda ne yazıyor. Sarı şerit civarında dolanan bir grup çapulcu bul ve yok et. Ha. E, sorun yok. Koş. Yakaladım. Çelik getirdim lan senin için. Hayda bre. Nereye gidiyorsunuz? Adam nerede? Adam adam yok la. Aha geliyorlar. Hayda bre. Benim okum oraya kadar gitmez. Buna koduma pezosu seni. Ölmedi. Siktir. Lan gel erkek gibi savaşıyoruz. Allahu Ekber. Lan dur dur canımı azalttı. Aa! Adamın ağzını kırdım lan. La bıçak götüne giriyor hala ölmüyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan kendi adamımı öldürdüm. Lan at kaçma. Kimse benden kaçamaz. Bok başlarım öldür lan. Oğlum ne oldu ya? Adamı öldüreydik ya ne güzel. Senin gibi pislik görmedim be. Kuati köyü nere lan? Aa buraymış. Işınlanın mı arkadaşlar? Hadi lan ilk günden yapmayayım da sonraki günlerde hile yaparım. Bas gaza bas.
Koş da. Üf üf. O gidene kadar ben burada telefonda oyun oynarım lan. Siri sana lan. Lan Sarani topçusu mu? Nasıl geldiniz lan siz? Bok para veririm size. Haydi, haydi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oha! Adamın oku oraya kadar geliyor la. Siz kimsiniz lan? Siz kimin dölüsünüz? O piçe bak. Uuu atın leşi çıktı lan. Hile yapacağım. Can hilesi yapabilirim arkadaşlar. Ananı. Okunu yiyeyim yapma abi. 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 Ha geberttim bir tanesini. Uş! Lan bir tane daha vuraydılar sıçtıydım vallahi bak. La öldürün daha şunları. Siz ne boka yarıyorsunuz? Üzgünüm. Ya dur dur. Hile yapmadan oynanmaz dediydim size. Lan daha ilk günden özgür kardeşlere bulaşılır mı? Kim vuruyor? Ha siktir! Öldüm. Pisliklere bak ya. Öldürene kadar konuşmadım. Pislikler ya. Uy, uy. Öldürdüler beni. Siz kimsiniz lan? Oo, şimdi oğlum öldüler la onlar. Günden özgür kardeşlere bulaştık. Böyle daha kaç dakika olduğunu bilmiyorum lan.
On asker başa çıkabilir miyiz dersiniz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, lan sekiz olmuşuz. Amacınız ne sizin? Benim niye canım az lan? Odan vurur muyum dersin? Yok. Geldi ha mallar, kaçıyor musunuz ha? Savaştan kaçıyorlar. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. La bana da bırakın bir tane. O benim de pisliğe bak ya. Lan dur. La o benim, dur. Şşş. Şşş. Kendi adam öldürmek var mı la? Oğlum adam taş atıyor ya. Allah Allah Allah. Ama yaptığınız ayıp, tamam mı? Lan dur, o benim. Onu ben öldüreceğim. Aa, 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 ben öldürdüm. Lan. Lan vuruyordum. Allah'ım ya. Üf, üf. Allah hepsini al al al. Al, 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 al. Satarız satarız. Al lan. Diğerini bulduysan al. Heh, tamam. Yok lan, bir şapka takım kendime. on dört, on bir, dokuz. Oğlum bunlar aynı şeyler, niye şey birbirine aynı? Yeleğe bak, yeleğe yirmi bire dört. üç, altı, on dört. Daha şey güçlüsü var mı? Oğlum tam bir öküz olacağız var ya. Sopa ne oğlum?
Gidip şunları bir satalım. Oo, akşam olmuş lan. Koş koş koş. Koş yavrum koş. Sakın önüne bir şey çıkarsa. Ya ben haritadaki her şeyi görme hilesi yapacağım arkadaşlar. Ha, tamam. Böyle olmuyor yoksa. Lan geliyor bize doğru, kaç. Koş lan koş. Hı. Jerablus kervan selamun aleyküm. Adam. Lan kaç tane daha görev alacağız oğlum? Lan. Nereye gideriz? Ne aslanlar oğlum? Aha çapulcu. Gel la, o benimdir. Oo. Şşş. La sen. La gavat. <gasps> Kadını öldürdü. Lan hiç saygın yok mu? Pislik. Pislik. Lan hiç saygınız yok mu lan? Lan. La yaşlı kadın öldürülür mü ya? Ben de seni öldürürüm de gör şimdi gününü. Türk kahramanı. Lan bokunu yiyeyim abi. Kaç kişi de alıyorsunuz la? Oyun oynarken gaza geliyor mu? Kasap bıçağı. Şş, koş koş koş. Aha aha aha. İbneye bak ibneye. Gel la sen. Vuranım. Allah sıçayım senden. Gideyim misin ha? En güzel, ne kadar güzel. Bas git lan, bir daha seni görmeyeyim. Sat ha bunları şimdi. Sat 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 sat. Bıçaklar zaten bir işe yaramıyor. Şimdi gir silah tüccarına. Lan çok da fazla paramız yok ki ya. Of. Şöyle adam akıllı bir ok alalım diyeceğim. Ya da kılıç alsak.
Şunu alalım. Bir dakika. Savurma yirmi üç K. Lan bizimki daha iyi galiba. Siktir, bizimki daha iyi ya. Adam akıllı silah yok mu burada? Ağır dövüş baltası. Bak işte bunu alacaksın. Adamı kafaya sapladım da adam gitti. Bu yemek bize yetmez. Ben birkaç tane ekmek alayım. Videoyu bitirsem mi diyeceğim de. Kaç dakika oldu ya. Gelin şunlara bir saldıralım. Bir şu ikisini öldüreyim, ondan sonra şey yaparım. Videoyu bitiririm. Haydi. Saldıralım. Dokunayım lan. Bala lan. Adama bak lan. Aa. Oğlum silahımı düşürdüm. Nasıl düşürdüm lan? Silah nerede? Ha, buldum. Sizden mi korkacağım lan? Sizden mi korkacağım? Oğlum saldırsanıza. He. Ben öldürdüm lan. At kaçma. Kendi adamımı öldürmek istiyorum. Uykum var. Saat sabahın beşi lan. Üf. Bak koş yakala şunu. <gasps> Ha. Geber. dokuza dokuz eşitiz ait. Eşitlik var bak burada, eşitlik. Ben de atımdan ineyim de tam eşitlik olsun. Heh. Gel. Eşitiz hadi gel. Oo, o neydi lan? Kafadan ne vurdum ona? Oo.
Kafadan ne geç... Ota bala götünden mızrağı saplamışlar. Koşuyor. Atçık iyi misin? Götüne mızrağı kim sapladı la? La dur dur dur. Adamı hasta etmeyeceksin at. Adamın asabını bozmayacaksın. Öldü la. Ama adamın kafaya ne geçirdim be orada. Hadi ağlama. Videoyu bitireyim ya ben burada. Aynen. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitti. Benim de uykum var, bir gidip uyuyayım. Uzun zamandır video çekemiyordum biliyorum. Çekecek miyim düzenli? Orası bilinmez. Hadi kendinize iyi bakın, ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Ha, bir de bu oyunun devamını istiyorsanız ki ben eh işte istiyorum ama hilesiz de bu oyun oynanmıyor ya. Cidden çok zormuş. Bu oyunun devamını istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.